Bu videoda Güney Koreliler hakkında bilinmesi gereken 5 maddeyi sizler için derledik. Listenin 5. sırası ten rengi. Koreliler bilinenin aksine beyaz tenli değildir. Tenlerini beyazlatmak için kremler, ilaçlar ve bakım ürünleri kullanırlar. Kore'de ne kadar beyaz tenliysen o kadar güzel ve yakışıklı görülürsün. Listenin 4. sırası. Bilindiği kadar minyon değiller. Bildiğinizin aksine Koreli kızlar veya erkekler minyon değildir. Koreli kızların genellikle 1.60-1.65 boyları vardır. Erkeklerin ise 1.72-1.73'ten başlar. Minyon diye bildikleriniz genellikle sevimli Japon kızlarıdır. 1.60 olmak onlara göre mükemmel bir şey. Gerisini siz düşünün. Listenin 3. sırası kilo problemi. Boyunuz kaç olursa olsun, ister 1.70 ister 1.80. Eğer 50 kiloyu geçerseniz Kore'de kilolu olarak görülürsünüz. Listenin 2. sırası dizi ve filmler. Diziler genellikle en fazla 25 bölümdür. Bu yüzden baymaz. Bitince de içinizde bir boşluk oluşur. Kore fanları bilir. İlk önce Boys Over Flowers veya Playable Kiss izleyerek fan olmuşsunuzdur. Listenin 1. sırası şarkılar. Kesinlikle müzikleri, dansı her şeyle mükemmeldir. En iyi, en zor dans koreografileriyle kendilerine hayran bırakırlar. Açıp bakmanızı tavsiye ederiz.